Merhaba, ben Kukamet Bursa Bölge Sorumlusu Ufuk.
Ben İstanbul Bölge Sorumlusu Emin.
Bugün sizlere aksesuarlarımızla alakalı bilgiler vereceğiz. Gördüğünüz gibi burada baskı uçlarımız, ikili baskı uçlarımız ve saplarımız bulunuyor. Farklı renklerde saplar mevcut.
Alternatif renkler.
Yeşil, turuncu, siyah ve mavi olmak üzere 4 farklı rengimiz var. Bunlardan bahsedelim biraz. Baskı uçlarımız, saplarımız yaklaşık 80 dereceye kadar dayanıklı. 180 derecede de erimeye başlayan ürün grupları.
Geriye. Evet.
Şöyle bir şey belirtmek istiyorum. Ürünlerimizde kadmiyum yoktur. Aynı zamanda ROJ belgesi olan da, yani gıdaya uygunluk sertifikası olan da tek firmayız yine. Bunlardan bahsedelim. Baskı
Ürünler renkleri hani kullanımla alakalı biraz hani bilgi vermek lazım. Farklı proseslerde de bu ürünler klemplere takılaraktan kullanılıyor.
kullanılıyor.
Her bir renk farklı bir amacı gösterecek şekilde. Bazen makinenin rengine göre ya da yapılan işin genel konseptine uygun olması için gene bu renkler tercih ediliyor. Zaten teknik kısımlardan siz bahsettiniz. Baskı uçlarına değinelim isterseniz. Devam eder misiniz?
Farklı baskı uçları var. Metal baskı uçları. Şuradan başlayalım ya da.
Evet.
Bizim standart baskı uçları dediğimiz, yani klemplerimizin ucunda olan baskı uçlarımız. Bunlar 911 kodlu ürün grupları, standart baskı uçları. Bunların yine farklı boyda olanları da mevcut. Yine bunlar da farklı boyda olanları C1, C2, C3 boyları olarak katalogdan bakabilirsiniz.
Yani Lama'daki mantıkla aynı şekilde değil mi?
Evet. Şimdi standartların dışında 916 kodlu ürün gruplarımız var. Bunlar da uç kısmındaki, yani silikon baskı ucu daha kısadır. Dolayısıyla yaylanması daha azdır. Diğer ürünlere göre, yani 911'e göre biraz daha geniş bir yüzeye basarak mukavemeti arttırmış oluyoruz bu üründe.
Ben de şu BG serisinden bir bahsetmek istiyorum bununla alakalı.
Tabii.
911 serisi kullanılan sevilen bir ürün. Özellikle kaynak füsürlerinde de çok çok kullanılıyor. Isıya dayanıklılığı da ön planda olan bir ürün. Yaklaşık 200 dereceye kadar ısılarda hiçbir sorun çıkarmaksızın ürün kullanılıyor. İçinde silikon ve kauçuk karışımı bir yapı var.
85 ila 90 şor aralığında da bir sertliği var.
İkisi de bu arada 911, 916 da aynı zamanda BG'de yaklaşık 90 şor sertliğine sahip ürün grupları.
BG serisinde. Aynı durum var. Aynen. Sadece şöyle bir durum var. BG serisinin bu gibi bu ürünlerden farklı kılan tarafı ise mukavemetsel değeri. Daha ısının önemsenmediği, çok fazla ısının olmadığı yerlerde, mukavemetin daha çok öne çıktığı yerde biz BG serisini tercih ediyoruz. Ürünlerin dış koşullardan fiziksel zarar görmesi gibi durumları varsa kauçuk ürünlerini kullanmalarını tavsiye ediyorum ben. Diğer standart uygulamada aynı şekilde 911 serisine devam edebilirler. Metal baskılarımız var. Biraz onlara değinelim.
Metal baskı uçları var, metal sabit baskı ucumuz var.
Kaynak usulü çok da tercih ediliyor.
Kaynak fikstürlerinde daha fazla kullanılıyor. Özellikle modüler klemplerde, ağır işlikli klemplerimizde bu ürünlerimiz kullanılıyor. Aslında şöyle, yani bu ürünü kullandığımızda malzemenin üzerinde bu sert bir baskı yaptığı için biraz iz yapabilir.
Evet.
İz yapmanın önemsiz olduğu yerlerde kullanabilirsiniz bu ürünleri. Çünkü bazen bazı ürünlerin kaynatıldıktan sonra boya işlemleri vesaire işlemler gerekebiliyor.
Hı.
Bu metal uçlar yüzeyde bazen iz yapabilir.
Bu ürün zaten aslında kaynak fikstürlerinde ağır, yani kaba yapılarda daha çok kullanılıyor ve çok yoğun baskıların olduğu yerde tercih ediliyor. O yüzden aslında genelde çok önemsenmiyor çizilme konusu.
Doğru, ama bazı noktalarda
İlla ki var. O yüzden çok yaygın kullanılıyor. Bir de yüzey alanı biraz geniş standart bir civataya göre. Yüzey alanı geniş olunca baskı alanı genişlediği için oradaki deformasyonu aslında bir kıyıdan azaltmış da oluyoruz. O yüzden sabit ürünler bence çok güzel kullanılan, tavsiye ettiğimiz ürünler arasında. Bir de bunların mafsalları var. Onlara sanırım bahsedeceğiz.
mafsallılarda da şöyle altta, yani şurada küre var.
Hı hı.
Bu küre yaklaşık 25 derece açıyla her yöne 360 derece dönebiliyor.
Hı hı. Çok güzel bir özellik.
25 derece açı bize ne sağlıyor? Bazen parçalar açılı olabiliyor. Baskı yüzeylerimiz açılı olabiliyor.
Form oluyor bastığımızda.
Form olabiliyor. Dolayısıyla bu ürünü o tarz yerlerde kullanabilirsiniz. Bunun ucu da özellikle tırtırlı.
Hı hı.
Tırtır sayesinde daha yüzeye daha yapışma sağlıyor diyebilirim.
Aynen, tabii ihtiyaca göre tırtılı seri, aynı dairesel izli seri ve V yataklı serisi de var. Dairesel yapılarda, mil tarzı yapılarda biz V yataklı seri diyoruz.
Çap parçaları tutmada daha fazla.
Aynen, çap parçalar desek daha doğru olur. Oralarda bu ürünü tavsiye ediyoruz. Diğer düzlemsel yerlerde ihtiyaca göre eğer sürtünme fazla olması gerekiyorsa, orada yanal kayma gibi bir durum olmasını istiyorsa tırtıklı bir yüzey, daha az çizim yani riski olan yerlerde ise bu düz olan seriyi Arkadaşlarımız tercih edebilirler. 931 serisi aslında çok güzel bir ürün. Üzerine 911'leri de takabildiğimiz gibi 916, 915 diğer metal uçları da bağlıyoruz.
Diğer farklı ürünleri evet, takabiliyoruz.
Çoklu baskıya olanak tanıyor. Çok pratik bir şekilde ürüne bağlanıyor. Aynen de çift baskıyı yapabiliyoruz. Tam bu noktada aslında yaylı ürünümüz devreye giriyor. Bu tarz çoklu baskı olan yerde bazen formlu yüzeylerden ötürü Z ekseninde bazı kaçıklıklar olabiliyor.
Olabiliyor.
İşte bu farklılığı bu yaylı ürünle tolere edebiliyoruz. Bu ürüne değmişken biraz daha derin girelim isterseniz. Ürünün yay mekanizması iç kısımda kalıyor. Ortalama 5 mm kadar bir stroke size sağlayabiliyor. Her yeri kapalı olduğu için içerisinde bir cüruf, toz, çapak herhangi bir şey de almıyor.
Toz, cüruf.
O yüzden ömrü çok uzun. Aradaki kota farkını rahatla tolere edebiliyor. Bunun haricinde kontrollü bir baskı gerekiyorsa farklı birkaç üründe daha bunu bahsetmiştik. Özellikle 511'in yaylı serisinde de aynı şeyi bahsetmiştik. Çok aşırı baskının olması yerlerde farklı kalınlıklar varsa onu tolere etmek için de yine yaylı seriyi rahatlıkla kullanabiliriz diyebilirim.
Evet.
Şu ürünü atladık. Merak edilen bu nedir diye sorulan farklı bir ürün.
Evet.
Aslında bu ürün çoğunlukla sızdırmazlık testlerinde kullanılıyor. Delik yapısı tabii özel bir uç.
Aslında bu özel bir uç. Yani özel bize gelen geri dönüşlerle ürettiğimiz bir ürün.
Talep edildi ve ona göre ürettik.
Daha sonrasında kataloga koyduğumuz ürün gruplarından zaman zaman da tabii ki sattığımız ürün gruplarından
Aynen. Deliklerde sızdırmazlık testi yapılabiliyor. Üründeki bu konik yapı çap biraz farklı da olsa aynen bu çapın, yani en büyük çapın içerisinde kalan birçok deliği aynı anda tapayla kapatıp sızdırmazlık testinde bulunabiliyorsunuz.
farklı çapları da tolere edebiliyor.
Bu ürün de aynı şekilde BG serisi bir kauçuk yapıya sahip. Dolayısıyla yüzey mukavemeti çok yüksek. Eğer aşırı yüksek bir ısımız yoksa bu ürünü rahatlıkla kapatıp sızdırmazlık testini rahatlıkla yapabiliriz.
Evet.
Genel olaraktan bahsettik zannedersem.
Evet.
Bu videoda bu kadar diyelim.
Evet, teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.